Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down.
Kimya ile kaldığımız yerden derslere devam ediyoruz. M E B kazanım testinin <clears throat> dördüncü kısmını, dördüncü testini sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi doğru yazılmalıdır diyor. Atom diyor sana. Atom neydi? Ee, maddenin tek taneciğinden bahsediyor sana. Yani atom olacak. N H dört artı ne olabilir? Bakın bu artı diyorsa katyondu değil mi? Yani iyon olabilir arkadaşlar. Geldim. E, molekül diyor. Molekül şeklinde olacak. Bir kere bu değil arkadaşlar. E, C O iki olabilir. H iki olabilir. Bu değildir. İyona girer. Değildir. Diğerleri olabilir. Bakalım şimdi o zaman iki neymiş? İyon. iki iyon. Evet. iki iyon olacak arkadaşlar. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Cevap ne oldu direkt? Arkadaşlar bir Bursa çıkacak. Şimdi atom dediği için sodyum atomdur. C O iki nedir? Moleküldür arkadaşlar. Cevap Bursa. Geldim diğer soruya. Şimdi polarlık apolarlık vardı. Polarlık apolarlıkta nasıl bakıyorduk? Polar ya da apolar sıfırlıyorsa apolar, sıfırlamıyorsa polardı. Ben bunu nasıl yazıyordum C O ikiyi? Şu şekilde yazabilirim. Komple molekül olarak baktığım zaman birbirini ne yapıyor? Götürebiliyor. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Polar moleküldür, yani sıfırlama vardır diyebilir miyim? Arkadaşlar sizce? Diyemem değil mi? Bu nedir arkadaşlar? Polar değildir, apolardır. Doğru mu? Dolayısıyla bir yanlıştır. Lewis gösterimi. Lewis gösterimi doğrudur arkadaşlar. Değerlik elektron sayılarına bakılarak yapılır. sekiz çift elektron bağ yapımında kullanılmıştır diyor. sekiz çift elektron. sekiz çift diyor arkadaşlar. Bakın. Bağ yapımında kullanılan kaç tane? Bakın. Kaç çift var? bir, iki, üç, dört çift var. sekiz tane elektronu vardır arkadaşlar. Dolayısıyla üç de yanlıştır. Cevap Adana çıkar arkadaşlar. Geldim ikiye. Alta gelelim arkadaşlar. Hemen şurayı siliyorum. Geldim <clears throat> ikinci soruya. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi doğru yazılmalıdır diyor arkadaşlar. Baktığınızda yerine koyacağız. Bu tabloda zaten iyonik, kovalentsi, güçlü etkileşimlerde başka ne oluyordu? Zayıf et-, zayıf etkileşimler yer alır. Değil mi? Şuna baktığımız zaman güçlü ve ne olarak ayrılıyordu? Kimyasal, yani zayıf olarak ayrılıyordu değil mi? Ters söyledik arkadaşlar. Şöyle sileyim, tekrar yazayım. Güçlü ve zayıf olarak adlandırıyorduk değil mi? Şurası zayıf olacak. Dolayısıyla iyonik, kovalentse ne diyeceğim ben buna? Ne oluyordu? Metalik olacak. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla geldim. Zayıf etkileşimde ikiye ayrılıyordu. Hidrojen bağlarıyla Van der Waals bağlarıydı. Cevap ne oldu o zaman? Adana oldu arkadaşlar. Geldim dört ve beşinci soruya arkadaşlar. Baktığımızda <clears throat> Aslında basittir kimyasal türler arasında etkileşim. Karıştırmanıza gerek yok. Güçlü etkileşimlerdir diyor sana. Güçlü etkileşimler etkilidir diyor. Güçlü etkileşim olması için bakın iki tanesi birleşmiş, aralarında bağ oluşmuş, molekül oluşturmuş değil mi? Dolayısıyla bu güçlü etkileşimdir. Ne olmuş? Sıvıdan gaza geçmiş. Sıvıdan gaza geçtiyse bu fiziksel bir olaydır. Fiziksel bir olaysa zayıf etkileşimdir arkadaşlar. Güçlüler neydi? Kimyasal olacaktı. Doğru mu? Kimyasal. Dolayısıyla o gitti. Ne oldu? Bakın aralarında gene bir bağ oluşmuş. Kimyasal bağ da. Dolayısıyla bu da doğru cevap Denizli çıkacak. beşe bakalım. Lewis yapısı yanlıştır diyor arkadaşlar. Lewis yapısı yanlıştır dediğinde baktığımızda bakın hepsini tek tek yazacaksınız. Hidrojen iki doğrudur. Değerlik elektronuna bakıyorum. Kloru açtığım zaman on yedi yani. Açtığımda iki, sekiz, yedi diye açtım. C L'yi yazıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yazdım değil mi? Yanına bir tane daha C L eklediğim zaman gene C L'yi yazdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye koydum. Dolayısıyla ne oldu? Bakın C L'nin yanlarında neler var? Elektronlar olacak. Bakın C L yanında elektron var mı? Yok. Dolayısıyla yanlış olan bu olacak arkadaşlar. Diğerleri doğrudur zaten yerleştirdiğiniz zaman değerlik elektronlarına göre. altıya bakalım hemen. Hangileri polar, hangileri apolardır diyor arkadaşlar. Buna polarlık neydi arkadaşlar? Sıfırlama. Yok. Apolarlıkta sıfırlama olacak. Hidrojene baktığımda hidrojen nasıldı? Aha da böyle. Apolardır. Doğru. Değil mi? N H üç neydi? Şu şekilde yazılır N H üç arkadaşlar. Şu şekilde yazılır. Dolayısıyla sıfırlama var mı? Yok. Polardır. Doğrudur arkadaşlar. Geldim. H iki O'ya bakıyorum. O H iki O'yu nasıl yazarım? Şu şekilde yazarım arkadaşlar. Bunlar tek tek bakacaksınız. H iki O'yu bu şekilde yazdığımda ne oldu? Polar oldu. Doğrudur. C L'yi yazdım. Bakın daha yeni yukarıda yazmıştım C L'yi. Şu şekilde oluyordu değil mi? C L'yi yazdığımda değerlik elektron sayılarına göre. Dolayısıyla arada da iki tane elektron bir tane çizgiye denk yani. Bir tane çizgi diye koydum ben buraya. Sıfırlama olduğu için ne oldu? Apolar oldu bu. Ama C O ikiye baktığımda C O ikiye bakın arkadaşlar. Ne? Sıfırlama var. Sıfırlama varsa apolar olacak. Polar değil. Cevabım Ceyhan olacak arkadaşlar. Geldim yedinci soruya. <clears throat> yedinci soruya baktığımızda arkadaşlar yedinci soruya baktığımızda yedi ve sekize bakalım hemen şöyle. M G O bileşiği için hangileri doğrudur diyor. M G O. M G nedir arkadaşlar? Artı iki. O iki nedir? O eksi iki de magnezyum, metal, oksijen ametaldir. Dolayısıyla magnezyum iki elektron ne yapar arkadaşlar? Verir. Doğrudur. Oksijen atomu iki elektron ne yapar? Alır mı arkadaşlar? Evet alır. Bu da doğrudur. Ametaldir çünkü değil mi? İyon, iyonik ele, arasında elektrostatik çekim kuvveti vardır. Artı ve eksi yükler var. Elektrostatik çekim kuvveti var ki metal ametal bağ oluşturuyor. İyonik bağ oluşturuyordu. Dolayısıyla bu da doğrudur. Cevap Edirne. Metalik bağlarla ilgili sekizinci soruya baktığımızda metalik bağlarla ilgili hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Baktığımızda Metalik bağlar güçlü etkileşimlerdir. üç yanlış. Elektron denizi modeli ile açıklanır. Doğrudur. Tanımında bu yazar arkadaşlar. Atom yarıçapına bağlı olarak kuvveti ne yapardı? Değişirdi. Metalik özellik ne oluyordu? Aşağı doğru inildikçe mesela bir A grubunda artıyordu. Çapa bağlı olarak artıyor. Değil mi? Dolayısıyla ne diyeceğim ben buna? Ceyhan diyeceğim arkadaşlar. Geldim hemen diğer soruya. <clears throat> Siliyorum hemen şurayı da arkadaşlar. Dokuzuncu soruya baktığımızda hangileri doğrudur diyor. İyonik bağlarla ilgili diyor. Hangileri doğrudur diyor. dokuzda arkadaşlar. E, kristal özgürlüğü yapılıdır. İyonik bağlar tuzu düşünün. NaCl değil mi? Na artı Cl eksi. Doğrudur. Lewis kontrolünde nokta formülsel yapısı gösterilebiliyordu. Evet, bundan sabahtan beri yapıyoruz. Doğrudur. Çünkü elektron alışverişi olacak, ortaklanması falan olacak ya, bu da doğrudur. Yapı birimi formül birimi olarak ifade edilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevap Edirne çıkar. Geldim onuncu soruya. onuncu soruya baktığımızda aşağıdakilerden NaCl bileşiğinde hangileri bilgiler doğru verilmiştir diyor. Kaç numaralı bilgi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi Na artı Cl eksiye baktığımızda iyonik bağlıdır diyor. Bakalım hemen hangi bilgiler yanlıştır diyor arkadaşlar. Baktığımızda NaCl suda iyonlarına ayrılarak çözülür. Evet. Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Katı halde elektriği iletmez arkadaşlar. Sulu çözeltisi elektriği iletir. Geldim on bire. Diyor ki on birinci soruda aşağıdaki verilenlerden hangisi atomlar arasında iki apolar kovalent bağ oluşur diyor. Yani iki tane apolar kovalent bağ oluştur diyor bana arkadaşlar. Baktığınızda oksijeni açtığımda ikiye altıya bir, iki, üç, dört, beş, altı değil mi? Oksijeni açtım bir, iki, üç, dört, beş, altı diye aralarında iki tane çiftli bağ oluşuyor. Bakın dolayısıyla cevap Denizli olacak. Geldim diğer soruya arkadaşlar. Diğer soruda da baktığımızda iyon sembolü, iyonik sembolü doğru ve e, yanlış gösterilmiştir diyor. Yanlış gösterilmiştir diyor. Baktığınızda arkadaşlar direkt baktığınızda N yediye eksi üç ya. Ne bulmuş? on bulmuş değil mi elektronun? Şimdi şöyle yazacaksınız. Anyon olduğu e, şey tamam N yedi eksi üç ondur. Doğrudur bu arkadaşlar. Doğrudur. E, flora bakacaksınız. Florun sembolü F eksi dokuzdur değil mi? Ben bunu nasıl yazarım? Floru yazdığım zaman dokuzsa ikiye yedi diye ayırırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yazarım değil mi? Dolayısıyla ne oldu? ikiye yedi F elektronları olması lazım. Burada ne yapmış? Elektronlarını yazmamış arkadaşlar. Elektronların yazılmama nedeni olan sadece neyde oluyordu arkadaşlar? Katyonlarda olurdu. Bileşik oluştururken katyonlarda elektronlar yazılmazdı. Ama anyonlarda ne yapıyor? Yazılıyor. Bunu unutmayın. Dolayısıyla cevap ne oldu? Ceyhan çıkacak arkadaşlar. Yani Lewis yapısı bu şekilde değil, şu şekilde gösterilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi? Dolayısıyla o şöyle yapılır. Şuradan da bir tane eksi şeklinde gösterilir. Evet arkadaşlar, kimyasal türler arası etkileşimlerle alakalı soruları çözdük.
Umarım faydalı olmuştur. <clears throat> Evet, e, şimdi şurada bir tek şunu söylemedim. Şunu da söyleyeyim tekrardan arkadaşlar şurayı. Apolar neydi? Bakın tekrar konuyu özet geçiyorum. Apolarda sıfırlama var. Sıfırlama var. Polarda sıfırlama yok arkadaşlar. Polarda sıfırlama yok. E, H C L apolar mı polar mı? Farklı kuvvetler. Dolayısıyla nedir? Polardır arkadaşlar. Gitti. N'de yazdığım zaman N'i şu şekilde çıkar. Yani üçlü bağ çıkar. Bu da gitti. C O iki neydi? Şu şekilde üçlü bağ çıkar. Toplamda kaç tane bağ oluşuyor? Bak apolar kovalent bahsediyor sana. Apolar ama dört tane bağ oluşuyor arkadaşlar. Bu da gitti. C L'ye bakıyorum. Şu şekilde çıkardı C L. Tamam apolardır ama bir tane bağ oluşur. Bu da gider arkadaşlar. Ama O iki neydi? Şu şekilde oluşturuyorduk değil mi? Polar apolarla unutmayalım. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur hepinize. Gelecek dersimizde diğer soru çözümünden devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa Instagram'dan, Telegram'dan, WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kolay gelsin.